Memoli kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Eyüp kardeşimin ziyaretine geldik. Eyüp kardeşimin 3-4 dolap kuşları var. Önce kısaca Eyüp kardeşimi tanıyalım.
Abi benim ismim Eyüp. Kuşları o kadar ki seviyorum. Abim sağ olsun gelmiş kuşlarımı çekiyor abi. Vallahi küçüklüğümden beri kuşları besliyorum. Kötüdür diyorlar ama çok seviyorum. Ben işime gücüme bakarım, hayvanlara bakarım. Yani çok güzel bir şeydir ha.
Hobi olarak güzel.
He. Yani, he.
Meraklısın, hem çalışıp hem kuşlarla ilgileniyorsun. Güzel bir şey.
Göstereyim işte abim sana.
Arkadaşlar bu arada videolarımızı izlerken abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Böyle abi bir dişi keşkir var. Mavi zıhlıya çift tariflemiş abim. Burada da bir tane katrani zıhlı var abi. Bir de çaparlı sakar var. Ondan sonra burada çift sakar var. Dişisi başı beyaz zıhlı yumurtada var abi.
Yumurta kendi cülüklerini mi besletiyorsun onlara?
He.
Benim sana verdiğim yumurtaları ne yaptın?
Abi bunun altındadır abi.
He. İnşallah çıkarsa öncü yumurtası verdik arkadaşlar.
Burada da he inşallah abi. Kanat postaya fındık kelle kırmasına çift.
Bakalım dişiyi de bu şekilde görelim arkadaşlar.
3 tane yumurtaya bakıyor abi.
3 tane yumurta çok atmışsın kardeşim ya. Hele ikinciye baksın.
Çıkmak üzereler.
Vallahi.
He.
Sen baktın mı yumurta tutmuş mu tutmamış mı diye de.
Baktım abi.
3 tane yumurta da ağır gelir ama bilmiyorum. İnşallah bakarlar.
Burada da benim kapı cicim gövüme çit. Senin bana hediye ettiğin kuşa mavili zıhlı.
Arkadaşlar bu kuşu da tutmuştuk. Eyüp kardeşimize hediye ettik biz. Eyüp kardeşimiz de uçursun diye. Şimdi size Eyüp kardeşimin yerini de göstereceğim bu arada. Bahçenin içinde besliyor. Etrafı da yani evlerle kapalı. Burada uçurabildiğini uçuruyor.
Burada da bir çift postam var.
Kaçtığında da kaçırıyor.
Bir türlü yavrusu nasip olmadı ama nazarı üstündedir. Dişi o kadar ki sevdiler, boynu hafif dönmüş. Gene bırakıyorum ben. Tariflemiş onlar da.
Ama renkleri güzel. Bunlara yavru besletme ama dişinin boynu eserli yavruya bakamayabilir.
Dişi belki birine hediye ederim. Başkasına postaya çit ederim.
Ama sana hap veririm, o hapla boyun eserliği belki geçebilir. Bir de her gün sarımsak ver bu kuşa.
Veriyorum abi.
Sarımsak ver. Ondan sonra inşallah kendini toparlar.
Burada da bir feserim var. Mavi zıhlıya çit abi.
Dişi güzelmiş maşallah. Erkeği ben yakaladım değil mi? Yakaladım, erkek değil mi bu?
He budur.
He.
Ona çitti.
Dişisi güzel maşallah. Erkek kırma arkadaşlar bu arada, yerli değil.
Bir de bir çift göl taklacım var.
Taklacılar taklatıyor mu?
Atıyor da havada atıyor. Ya burada atmıyor.
Havada nasıl atıyor?
Bir de beyazım var.
Yerde atacak değil ya.
O da
Ha, beyaz güzelmiş ama maşallah. Beyaz taklacı güzelmiş.
bir çift vardı, erkeği kaçtı. Onun da boynu dönüktü diye buraya bir yere düştü artık. Ya kedi götürüyor ya.
Şimdi bu taklacıları da havaya atarsın böyle ufaktan. Arkadaşlar önce size etrafı göstereyim bu şekilde. Bahçenin içinde besliyor kardeşimiz. Etrafı da evlerle kapalı olduğu için burada nasıl kuş uçuruyor bilmiyorum ama böyle arkadaşlar.
Hep evler var. Eyüp sen burada kuş uçururken zorlanmıyor musun kardeşim ya?
Zorlanıyorum vallahi abi, ne yapak, seviyorum vallahi seviyorum.
Seviyor musun kardeşim?
Burada da bakıcılarım var. En iyi bakacağım yavrularım burada. Anne baba içeride.
Anne baba ayırdın yani.
He ayırdım.
E sen Popey'de yem veriyor musun peki? Takviye ediyor musun? Maşallah.
Yavrusunu büyütmüş maşallah.
İnşallah daha büyük yapar. Kendi yavrusu mu?
Yok, o gövün yavrusu. Kendi yavrusu yumurtanın içinde öldü.
Bunlar takla atıyor mu peki?
Havada bu da takla atıyor.
Havada derken uçururken mi takla atıyor?
He uçarken takla atıyor.
Uçmasa takla atmıyor.
Ama o ikisi baş çekerek atıyor abi.
Burada uçurabilir mi peki bize?
Uçururuz da.
Uçururuz da dün de şüpheli konuşun.
Uçururuz. Abi çünkü yavrudadır ya, ben onu uçurmuyorum.
He, macunda oldu mu kilitlenebilir.
Burada da benim en iyi bakıcılarım burada. O yavruların annesi babası burada.
Bakalım. Tavuk mavuk sesi de geliyor lan buradan Eyüp.
Bu tavuğum var benim. 1 milyarlık damızlığım burada.
Aa. Arkadaşlar 1 milyarlık damızlığı da buradaymış. Patateslerin içinde yumurtası var mı altında?
Yumurta yok, ben yatırmıyorum.
Niye o zaman böyle oturmuş?
Yumurtlasın.
Kurttan çıkmasa nasıl yumurtlayacak Eyüp?
Vallahi abi öyle işte.
<laughs> Herhalde patatesleri yumurta olarak görüp oturmuş arkadaşlar.
Bırakmıyorum çoğalsın. Elimde bile ısırıyor bu hayvan.
Bunu ben çite çite yakaladım, kuş değil mi bu?
He dişisi gitti.
Dişisi gitti mi geri?
He. Kendi kendine çit oldu. Bunu çoktan da seviyordu. Ben de bıraktım çit olsun.
Güzel.
Dişisi de o şuraya mı?
Güzel maşallah maşallah. Eyüp kardeşimize destek olmak isteyenler yardımcı olabilir. Hediye etmek isteyenler edebilir. Kardeşimiz meraklı bir kuşçudur. Hevesli. Yerini de gördünüz arkadaşlar. Bahçenin içinde besliyor. Burada da uçurmakta sıkıntı çekiyor. Kuşları sürekli kaçırtıp beni arıyor. Abi diyor kuşum kaçmış. Yani buradan çıktıktan sonra havadan kuşu yani daha göremiyor kuşu. Eyüp kardeşim o taklacıları bir at da bakalım nasıl takla atıyor.
Şimdi şu an bu cücükler burada dışarıdalar ya. Bu an hemen konabilirdi abi.
Yok sıkıntı yok kardeşim, zaten etrafın kalabalık. Arkadaşlar burada zor ya kuş uçurması.
Zor abi zor. Bu benim siyah taklacı da atmıyorum abi ama senin için atacağım abi. Benim siyah taklacı konmuyor da karşıya konuyor.
Valla gene konmadı arkadaşlar. Yani burada uçurması biraz zorluk çekebilir yani. Şu evler falan olduğu için. Aa maşallah. Baş çekiyor bu arkadaşlar. Eyüp kardeşim kuşları da güzel maşallah ya. Emeğine sağlık. Bunlar da yavru postaları herhalde.
Bunları çiftleşip çıkarıyorum abi.
Arkadaşlar attığı her kuş konuyor çünkü yeri sıkıntılı. Herkes bir parça hediye etmiş kardeşimize. Çoğunu da kendi almış.
Bu gördüğün kuş da şimdi bir saate kalmaz yumurtlayacak abi.
Yumurtlayacak.
He, götünde. Bunlar ya inşallah çıkar.
Arkadaşlar videoyu izlerken beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol eksik etmeyin. Artık video çekimlerine başladık. Allah'ın izniyle bol bol video çekeceğiz. Eyüp sen bu kuşları uçuruyor musun yoksa? Bunlar damızlık mı?
Abi onlar damızlıkları ayırmışım.
Uçurmadan damızlığı ayırdın he? <laughs>
Uçurdum da. Valla çok iyi geliyordu.
Ono.
Hemen bıraktım ben de.
Burada nasıl uçurdun geldin? Nasıl yaptın?
Dama çıkıyordu.
He, damda uçuruyorsun.
He abi.
Şimdi dama da çıkamıyorsun.
Bunlar acemidir abi, yavrularını bekliyorum.
Aşağıda.
Çıkmak üzere bir haftaya.
Ben sana maverdi yavrular, yumurtaları vereceğim. Kendine yumurta sür, yavrularını satarsın en azından. Biz maverdi kanlarını tutturduğumuz için arkadaşlar yavruları da değerli oluyor.
Bu taklacı biraz rahatsızlanmış ama iyi kanat vuruyor ha. Bunlar tariflenmiş ya, yumurtlayacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eyüp kardeşimizi kısaca tanıdık. Uçum videosu çekmek isterdim ama yeri sıkıntılı olduğundan dolayı tanıtım videosuyla videomuzu bitireceğiz.
Varsa tavuk isteyen de varsa gelsin veririm.
Tavuk da verirsin he.
Siyah yavrularım var orada iki tane, onları da hediye ederim.
He.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam.